Evet, herkese merhaba. Assassin's Creed Shadows'ta benim daha önce belki yayınlarda bir iki defa, belki bir defa, iki defa yaptığım bir şey vardı. O da Animus'u çatlatmak, yarık oluşturmaktı. Bunlar böyle şöyle, şu haftalık görevler var biliyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz işte. Ondan sonra Animus'ta puan kazanıyorsunuz falan. Onlarla ödül açıyorsunuz ama şu 4 görev onu çatlatmaya yetmiyor. Ama arda arda 2 hafta üst üste görev yaparsanız bu kırılıyor ve açılıyor. Şimdi kırdım ben. Bunu dedim ki video olarak çekeyim. Bir de oyuna güncelleme geldi. Oyuna ücretsiz DLC gelecek bu arada. Ondan önce şey gelecek. Avaji güncellemesi gelecek. Daha henüz açılmadı. Bu hafta içinde açılacaktır. Şu ada. Onu da oynayacağız. Ondan, ama dedim ki ondan önce dedim yarığı çatlattım madem. Gideyim oraya. Bunu kayda alayım dedim. Yalnız şöyle bir sorunumuz var. Türkçe yamamız oradaki o ekstra görevde çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Yani İngilizce altyazı olacak maalesef.
Closer, traveler, closer. The entrance is near.
Yani bunu ışığı takip et diyor.
Follow the light.
Şu yarığı bulacağız. Bu görevi oynayacağız. Dedim ki bunu video olarak çekeyim dedim. Şu an öyle yapıyorum. Oyundaki aldığım en son kıyafet bu bu arada. Şöyle bakın. Tamam, güzel görmedi. Şuraya çıkacağız ama kıyafetimin özelliği bir kere işaretlediğim zaman direkt işaretleniyor. İşaretlediğim zaman diyorum. Bir kere kartal görüşünü açtığım zaman otomatik işaretleyen bir şeyi var kıyafetimin. Evet, hadi bakalım. Şu yarığı bir çatlatalım beraber. Parça toplayacakmışız. Okey. Öteki parça onların içinde. Şuradan çıkalım. Bir sonraki yarık nerede? Aha, orada.
Bir ihtimal belki şey yapabilirim. Altyazıyı yapay zeka ile çevirebilirim. Eğer öyleyse belki YouTube altyazısı olarak koyabilirim. Denerim ama sanmıyorum yapabileceğimi.
What?
Okey. Bir tane kaldı. Heh, burada sesi geliyor. Evet, bu da son yarık.
You've arrived. Come, time is short.
Evet, yarığı açtık Animus'a.
I have brought you to a prison. This prison. Not to cage you, but so that you might free my companion from this abomination that Ego has created. Follow the light. There he lies, trapped, bound. He is hurting. Ego constructs her cages and calls it peace. She binds our wings and calls it safety. A prison is a blight. It is a cancer that metastasizes, spreading from a society's necrotic core to each and every one of its limbs. I can hear his cries. Please hurry. Free my friend. A key to aid you. I've littered them throughout. Touch them and gain a portion of my power.
Yasuke oldum.
Now, destroy her agents. Break the first chain.
Past the gate lies the next key.
Evet. Buraya da geçtik. Şuralara çıkacağız.
To free another is to free yourself. Is that not the ultimate expression of beauty? Now fly, traveler.
Daha iyi oldum şimdi de.
A glimpse into the world outside of the Animus. What does it say? To look upon a prison is to look upon ego's face. But to break the chains, to free the imprisoned, is that not the ultimate realization of our personhood?
Tekrar değiştim. Tekrar değiştim.
My reach is limited in this space. Your abilities imperfect. Ego yet rules this place. It is not only her agents who block your path. This very space seeks to impede your progress. But there remains a way forward.
Ego has peopled this prison with false bodies, obstacles voided of soul. Cut down the lies that stand in your way.
Oo, çok iyi zamanlama. Burası yıkılmış. Burayı neyle açacağım? Ha, buradan yokmuş yol. Kayaları neyle yıkacağım ki ben? Omuz atarak yıkılmıyor haliyle. Tamam, şunu anladım. Şunu getireceğiz. Ulan ne oluyor?
Hadi altıma geçin de double yapayım. Yapacağım şey belli. Onu nereden göreceğim? Çıkamayacağız değil mi buraya? Evet, aynen. Şunu patlatmam lazım da buradan görülüyor mu? Hayır, kırmızı yanmıyor. Üstüne çıkabiliyor olmam lazım. Hı. Hayır, ölmüş olamazsın. Hı. Onun acaba kolay yolu neresiydi ki ben göremedim. Neyse, açtık mı açtık.
Another communication. To aid us, perhaps. Are there yet deeper realms than this?
You near the end, my companion. He hears your footsteps. Ahead lies this prison's warden, an agent filled with memories of combat. His hopes, his dreams, his rage, none of this is his own. Ego has bled these things and more into this. Her warrior, her sentinel.
My companion has been freed, but this prison was only one of many. I myself am still bound by her. Hence this form. In the memories you walk through, the memories of each assassin, of each warrior, lie the truths you will learn in order to defeat our enemy. Truth. But another word for freedom. Our ultimate goal. Thank you, traveler. My eagle will lead you down the next steps on your path to me. Await his call. For now, survive. Rejoice in your freedom, as I hope soon to rejoice in mine.
Evet. Böylece bu videoda size veri dosyasını nasıl alınacağını gösterdim. Sıçrayandan erişebilirsin diyor. Bakayım yapabilecek miyim? Veri dosyasından mevcut sıçrayandan. Şunu aktif edeyim. Bu yeni ödüller verecekmiş. Tamam, bu aktif. Keşfedilmemiş datalar. Sıçrayan ne demek ya? Her neyse. Böylece bu bölümde Animus çatlağını gördük ve onun içinden çıkan veri dosyalarının nasıl alındığını gördük. Sanırım ana menüdeydi bu. Önce bir kaydedeceğim. Nasıl alınacağını gördük. Şöyle bir bakayım ana menüde bir şey varsa diye. Öyle haftalık içerikler var bu oyunda yani kısacası. Bunlardan birini gösterdim size. Oyun çıkmadan önceki şey, oyun çıkmadan diyorum. Ücretsiz DLC çıkmadan önceki bir veri dosyasını gösterdim nasıl alındığını.
Avaçi pençesi. Şu an bunu açamıyoruz. Evet aynen. Tamam, buradan alınıyor yani aynen. Şuraya falan geliyor. Beni izlediğiniz teşekkürler. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani DLC ile devam edeceğiz. Yeni DLC'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.